Arpa hasılı ile beslediğim hayvanlar tamamen bağırsak solucanlarından arınıyor.
Oy, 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 oy. Bu nasıl bir şeto? Bu nasıl bir şeto? Ceylan, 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 Ceylan. Sen Ceylan mısın?
Tesadüfi bulduğum
Hey, sen Ceylan mısın?
ve şüphelendiğim ilk buzağımı altmış gün sonra sütten kestim. Arpa hasılı yükledim. Arpa hasılını yükledikten ertesi günü arkasında parazitler döktüğünü gördüm. Şüpheye düştüm. Daha sonra ikinci buzağım doğdu. Onda da aynı şeyi denedim. altmış gün sütle besledim. altmış günden sonra e, arpa hasılı verdim. Onun da parazit döktüğünü görünce şüphelerim epeyce arttı. Daha sonra Rabbim bana üç tane daha yavru verdi. kırk beş günde üç yavru, on beş gün arayla. Bu üçüne de bilinçli ve bilerek üç gün sütle besledim. Sütü kesince arpa hasılı yükledim. Arpa hasılı yükledikten sonra aynı sonuçları onlardan aldım ve hepsi parazit döktü. Bu şu demektir arkadaşlar. Yalnız parazitler sayesinde ben hayvanlarımı yüzde yirmi daha ekonomik besliyorum. Yani beşte bir oranında kârdayım. Bir de arpa hasılının yüksek kalitesinden dolayı yüzde doksan sekiz doksan dokuz enerjiye dönüşmesinden dolayı yüzde yirmilikte bir kar oradan var. Yani ben yüz metre koşacağız, kırk metre önden başlıyorum. Hayvan besleyicileri bunu mutlaka dikkate alsın. Yüzde kırk en az kârdasınız. Arpa hasılı. Bu da daha akşam doğdu da dün doğdu. Evet arkadaşlar, biliyorsun arpa hasılını çok öneriyorum. Sebebi sayılmayacak kadar çok. Bir mucize bu. Şimdi yavrularım var. Bu bugün altmış beş günlük oldu. altmış güne kadar sütle besledim. Ondan sonra arpa hasılına geçtim bunlara. Arpa hasılına geçtikten sonra arkadaşlar, arpa hasılına geçtikten sonra bakın şimdi. Hayvanlarım şu solucanlarını temizledi bağırsaklarından. Bu arpa hasılı sayesinde, bu üçüncü tecrübem benim bu hayvanlar üzerinde arpa hasılıyla yaptığım çalışma. Yani üçüncü kez arpa hasılını verdiğim yavrularım bu şekilde bağırsaklarından solucanlar döküyor. Bakın buralar dolu. Evet. Arpa hasılının ne kadar kaliteli olduğunu size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen hayvanlarınızı arpa hasılı ile besleyin. Bakın şimdi hayvan saldırıyorlar. Evet, bebeklerim saldırıyor. İşte bu solucanlardan kurtarmak için hiç ilaca gerek yok. Doğal ilaç bu, her şey. Her şey bunda saklı.
<laughs> Oy, oy, oy. Oh baba yeşim o dedi. Bu canınızı iyi baba yeşim, canınızı iyi. Baba canınızı yesin. Bak sizin ilacınız bu. Bütün bağırsak solucanlarınızı bu dökecek. Heh.